Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kafa topu oynuyoruz. Kafa topu online. Çok güzel bir oyun oldu arkadaşlar. Daha yeni başladım arkadaşlar. 3 tane maç yaptım. 520 dur bakalım nasıl bakıyorduk. Şöyle mi bakacaktık? Yok ya. Her neyse arkadaşlar, 3 tane maç yaptım. 3'ünü de kazandım ben. 3 tane maç yaptım. 3'ünü de kazandım kendim hatta. Gözetleyemiyorum. Hayır. Neyse, bu benim. Aa, son maçta da dur. Şuradan gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sağdaki benim. Şurada sağdaki 7-6 yenmişim. 6-3 yenmişim. 6-3 yenmişim. <laughs> 5-2 yenmişim. 7-7 beraber kalmışız. Son ilk maçında. Alıştırmalık arkadaşlar. Şimdi sizlerle online bir maç yapacağım. Umarım yenerim. Çünkü 75 lira gidiyor gelirsem. Hadi bakalım kim çıkacak acaba? Merak ettim şimdiden. Sofa. <laughs> Sefa diye kardeşim var. Burada sofa çıktı var ya. Klasik. Hop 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 hop. İnşallah internet sorunu çıkmaz arkadaşlar. Ben ara sıra çıkıyor. İnternetten biraz kötü. Ya burada beni bırakmayın ya. Arkadaşlar lagın alası gördünüz mü az önce? Video çekmeye başladım ya arkadaşlar. O caps lock. Arkadaşlar video çekeyim, ben genellikle yenemeyebilirim. O lag. Arkadaşlar video çekmeyeceğim ya. Bundan sonra daha video yok. Yok lan size video. Geriyiz. Onu boş harcadı. Ne? Hı? Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Az önce gördüğünüz gibi. Oha abicim lag'ı görüyor musun arkadaşlar? O gol gibi gözüktü. Abi lag giriyor oyuna. Şu oyundaki video çekince lag girme sorununu çözsünler ya lütfen. Yapıcıları sesleniyorum. Çok fena lag giriyor arkadaşlar. Çekemiyorum size. Oh be gol. Gururum attım. Arkadaşlar şu anda mesela yeniliyorsunuz. Hemen kalenizi büyütün. Adamın kalesini büyütün pardon. Sonra adamı dondurun, beleşe gol. Çok işe yarıyor arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum o taktiği. Tabii ben atamadım. <laughs> O da benim ayrı bir noobluğum. Hayır. Kendi kaleme geliyor. Hadi hadi hadi. Efe koştu. Zıpladım.
Bravo.
Burada vardı gol. Gol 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 gol. Zayx'i. <laughs> Adam noob çıktı. Son anda noobladı adam. Ve kazandık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Süper. Wow.
Arkadaşlar şuradaki artıya tıklayarak arkadaş ekleyebiliyoruz. Ekleyeyim. Şu şeye basarak da rövanş yapabiliyoruz. Ama ben yapmayacağım. Direkt ben yeni arkadaş başkasını bulalım. Ben rövanş istemiyorum. Yener şimdi bütün her şeyimi alır. Üzülürüm. Undera. Undera diye arkadaşım çıktı. Türk. Hop alalım biz şunu taktiğimizi. Rakipçim hadi. O da seçti. O da 3 tane aldı büyük ihtimal. Evet arkadaşlar o da 3 tane almış. Beni yine buraya koymuşlar. Gol! Dakika 1 gol 1. Arkadaşlar kesin dondurmayı aldı bu arkadaş. Şu anda ne aldığını öğrendik arkadaşlar. Hep birlikte. Kaleyi kaplıyorlar öküz. Arkadaşlar şu kafayı ben tercih etmiyorum. Çünkü kafada oynayamıyorsunuz. Büyüyor, kaleye vuruş çekemiyorsunuz. Yani çekmek çok zorlaşıyor. Ben kafayı kendim olarak tercih etmiyorum. ZX'te 2-0. Bu taktiği göreceksiniz. İzleyin arkadaşlar. Gördünüz mü? Ama ben bunun ustasıyım ya. Taktiği hemen çözüyorum. <laughs> Siz de. Hayır! Hadi hadi hadi. Go go let's go. Yürü Efe yürü Efe yürü. Yürü Efe yürü. O gol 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 gol. Arkadaşlar sesini açayım. Bence biraz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle de birazcık ses olsun. Yani ya sessiz oynamayı ben daha çok seviyorum. Oh shit, gol mü girdi acaba? Ne oluyor lan? Manyak bir oyunla karşı telefon manyağı ha, girmemiş. 4-1 yenmişiz arkadaşlar. Undera. Arkadaşlar çok önemli çalışan maç yaptım herkesi yani yensem de yenilsem de ekleyeceğim. Az önce maç yaptım arkadaşlar, yenildim. Sonra ona ekledim. O da kabul etti. Bana maç yapmayı teklif etti. Maç yaptık, yendim. Yani o elim soğuk, ilk başta soğuk olduğundan dolayı kötü oynadım. Yoksa ben yeniyormuşum yani. <laughs> Bak. Bu tarafta benim tarafım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dakika bir gol. Gel lan buraya. Ve dakika bir gol iki olmuyor. Hoppa. Efsane kaleci. İlk Casillas kaleci. Wow. Ve böyle gol. Cristiano Ronaldo ile gol.
Hadi. Hayır. Abicim bu nedir kardeşim ya? Ama saymam ben böyle şeyi ya. Ana! Ne oldu lan? Yenildim. Nublumu şu an arkadaşlar gösteriyorum. İşte böyle. Adamı böyle kandırırlar. Hadi be. Yok artık. Aslında daha var arkadaşlar. Son 10 saniye olsa mesela gelirim. Gerek kalmadı aslında. Yani 4-3. Şunu koruyacağım. Şunu koruyacağım. Ya da gol atacağım. Arkadaşlar iftara az kaldı yani. Bir videoyu 5 dakika falan tutarım. Fazla uzatmam. 10 dakika, 15 dakika falan. Süper. Gol! Süper bir gol. Golün alası girdi. Dondum attım. Dondu attı. Donuyorum la. Beni buzladılar. Beni buzladılar anne. Tamam buraya kramponu geçiririm senin kafana. İşte bu kramponu yersin ağzına ağzına. Ağzına ağzına veririm kramponu. Yine gol. Ağzına ağzına krampon. O da bana veriyor kramponu. Verme krampon. Kramponumu yala. Sana görev kramponu yalayacaksın. Bağlantının alası. Zaten yenmiştim. Rakip oyundan çıktı. Bu sene arkadaşlar böyle 75, 72, 3. Bu iki tarafta kazandık arkadaşlar oyundan çıktı diye. Burada güzel bir şey. 750 tane şeyimiz var. Acaba tip mi alsam? 2500. Tamam yok abi ben tokum. Ha forma çok şirin. En son formaya bakacağım. Ne kadar? 50.000. Buraya. Şapka. 2000. Abi hiç para yok ki ya. Çözüm. Arkadaşlar krampon alayım mı? Yorumlara yazın arkadaşlar devrin. Abicim. Dur bir dakika. Şu 1 251 bırak direkt bunu mu alayım? Şu muydu lan? Şu krampon çok güzel benziyor. Bu Trabzonlu. Arkadaşlar kramponlar çok kötü. Ana. Şarj bitti zaten benim. Arkadaşlar ben Ben biraz bir buçuk biriktireyim hatta. Yok abicim, ben istediğimi alacağım ya şunu. Kararım kesin. Anam bu değil. Oğlum. Ne kadar şizofren bir telefona sahip. Oğlum. Lag giriyor ya. <laughs> 1250 biriktirip arkadaşlar bunu alacağım. Sakal mı? Bu ne lan? Kuyruk. Abi ben kuyruk falan istemem. 710 tane alabiliyoruz. Bunu da diğer elle oynayacağız arkadaşlar. Bana yorum atın. Yorumunuza göre arkadaşlar istediğim bir tanesini alacağım. Dur bakayım. Şarjım çok az var. Bir maç idare eder diye düşünüyorum. Çünkü şarjım aşırı bir şekilde az. Çok çok az. Olmazsa arkadaşlar gol atarım. Yani ya da hiç çıkarım. Mahvolalım. Yani videoyu ama son anda atarım, öyle çıkarım. Arkadaşlar şunu da küçük. Yenilirsem kusura bakmayın. Bir dakikadan bir şey olmaz herhalde. Bir daha bu 5 dakika bekliyordur ilan verdikten sonra diyebiliyorum. Aa, adam benim taktiği yaptı. Ya. Ama oha, yok artık. Adam benden güzel oynuyor lan. Hayır. Benden güzel oynayan çıktı. Hayır. Olamaz. Yapamazsın bunu bana. Yapamazsın. Her zaman yeneceğiz değil arkadaşlar. Yenilmek de var, kaybetmek de var. Hep yenecek. Ana! Ya tuşa basamam. Tuşa basıyorum, şu çıkıyor ya. Of. 3-2'ydi şu anda. Bağlantı problemi aslında iyi arkadaşlar. Oyun yavaşlıyor ya. Güzel oluyor. Ve böyle 4-3 arkadaşlar. Şimdi 4 olur. Son 10 saniye geçsek bir tane taktik uygulayacağım. Ama taktik zaman yeter mi ki? Gol! 4-4! Bundan sonraki işimiz arkadaşlar gol yememek. 5-4! Gol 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 gol. Arkadaşlar iftara gideceğim. Aa, ezan okunmuştu. Boşver. Böyle. 6-5. Arkadaşlar kalif ünlem işe çıktıktan sonra beklerseniz sarı kart yiyorsunuz ve donuyorsunuz. Tabi ben şöyle bir hatta yiyelim. Yiyelim diyeceğim de yiyemeyiz ki. Yersek gol olur. 10 dakika bir gol bir. Hop.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi videoyu burada bitireceğim. Direktman ilk günden bayağı bir para kastım, 825 TL. Ve 3-4 maç pardon 10 maç falan yaptım. 825 TL oldu. 10 maç bile olmadı yani. Ondan biraz. Şu arkadaşlar istek gönderelim. Ve ben oyunu burada bitiriyorum. Herkese iyi günler arkadaşlar. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız. Abone olursanız sevinirim. Like atmayı da sevinirim. Like atarsanız da.